Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Akşam vakti kümesimize geldik. Tavuklarımızda son durum böyle. Evet. Her zamanki gibi Samet'le ve iş arkadaşım Veysel Bey'le geldik. Veysel Bey merhaba.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Herkes izleyenler belki gündüz izleyecek ama herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Bunlar ayırdıklarımız tavuklarımız. Yaşlılardı bunlar. Yumurta yeme sorunumuz vardı. Bunları böyle hole ayırdık. Diğer genç tavuklarda çok fazla yumurta yeme sorunumuz yok ama bu yaşlılarda var. Evet. Hayvanlarımıza yem verdik. Ve ayrıca maya takviyesi yaptık. Yaş maya. İnşallah biraz daha düzene oturtturduk. Arpa kırması verdik. Bayağı iyi yiyorlar. Bugün yumurta da topladık. 30'un üzerinde yumurta topladık etraftan. Yavaş yavaş düzen aldırıyoruz. Çok şükür yavaş yavaş tavuklarımız yumurtlamaya başladılar. Şu an akşam 8.30 suları. Tavukların ışığını yaktık. Bazıları uyuyor, bazıları yem yiyor. Bazıları da böyle maya yiyorlar. Maya içiyorlar daha doğrusu. Suya karıştırarak verdik. Yavaş yavaş. Evet. Nasıl, beğendin mi Veysel Bey?
Tavuklar çok güzel maşallah. Nazar değmesin.
Bu holde böyle. Burası eski ahırlarımızın önü. Kapıları kapalı. Normalde oralarda eskiden ahırdı ama yıkıldı. Şimdilik burayı zaten hayvanlarımızı ayırma yeri olarak kullanıyoruz. Bakalım bunları toparlayabilecek miyiz?
Samet, ne oldu?
Çok ısırdı abi.
Isırdı? Neren ısırdı?
Parmağımı ya.
Bakayım hele. Çok mu ısırdı? Ya o kadar yüzün <laughs> ekşiteceğim bir şey yok. Olur öyle şeyler. <laughs> Niye tavuklar elini aldı ki?
Yem verim dedim abi. O da şey etti.
O yemlerin önünden aldığını zannetti.
Abi.
<laughs> İyiymiş. Evet. Son durum böyle kümesimizde. Işık biraz zayıf. İki tane lambamız var ahırın içinde. Ama biraz artırmamız gerekiyor. Yaşmayı ilk defa verdiğimiz için çok sevmediler böyle. Az biraz tadına baktılar. Ama ara ara gelip içiyorlar yine. Civcivlerimiz de büyüdü. Şimdi bir kısmını gösteremeyeceğim ama Furkan Bey'in civcivleri bayağı oldular. Artık bunlara yem vermiyoruz. Ayrıca normal inip tavukların içinde yemiyorlar. Son durumumuz böyle. Yine elini ısırır bak. Çok mu saydın? Artık yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Samet, bir tane de beni çek. Al. Şöyle. Herkese hoşça kal diyorum.